Başka bir yere gitmesin insanların aklı.
Hı hı, direkt rakamları.
Evet. Ondan sonra mesela ashab keyif diyor. Ashab sahipleri, orada yatan kalkanlar anlamında.
Hı hı.
Keyif de mağara diyor değil mi?
Hı hı. Mağara diyor.
Mağara ama bir anlamı daha var. İkiye gittiğimiz zaman jeodezi.
Evet. Jeodezi.
Çok önemli bu.
Evet.
Şekilsiz şekil denir jeodeziye.
Evet.
Yani yeryüzünün dağları mağları gibi düşün.
Jeodezi. Evet. Ha,
Evet, bunu bir de içine düşün.
evet.
Bu dışta dağları değil, bir de içine düşün. Aynı şeyin iz düşümü.
Evet. Evet. Evet.
Ona, oradaki keyif kelimesine geometri olarak bakın.
Hı hı.
Jeodezi, jeo zaten geodezi.
Evet. Jeodezik haritalar mevcut zaten.
Evet. Evet, evet, evet. Onlar yani olay bundan ibaret.
Evet.
Bir matematik, keyif yani geometrinin bir dalı o.
Jeodeziden bahsediyor. Hı hı.
Yoksa sen diyor, sana sunduğumuz diyor, jeodezi ve matematiği, biri geometri, bir matematik.
Hı hı. Evet.
Matematikle geometriyi bir tuhaflık mı sandın diyor, acayiplik mi var sandın bunda?
Evet. Evet.
Bir acayiplik yok diyor.
Yok.
Bakalım neymiş.
Hı hı.
Şimdi gelelim birinci anlamı okuyorum, sonra ikiye geçeceğiz.
Hı hı. Tamam.
Gençler keyfe sığındıkları zaman, demek ki bir takım insanlar keyif mağarası, yani oraya sığınıyorlar.
Evet.
Nereye sığınıyorlar?
Evet.
Bunlar jeodezi örtme de demek, saklama da demek.
Evet.
Neyi örtüyor, neyi saklıyor? Yeryüzünün şekilleri olarak.
Hı hı.
Bir şey saklıyor. Oraya sığındılar, sığındıkları zaman diyor gençler.
Hı hı.
Dediler ki Rabbimiz, bak gene öğretmenimiz, ledününden, ledünü bir başka önceki programda izlemiştim.
Evet. Açıklamıştınız.
Hatta ledüne sahip çıkmıştım.
Evet. Evet.
Ledün benden sorulur diye.
Ledüni bilgiler sizde.
Evet, evet. Ledününden bize bir
Arkadaşlar şeye bakar mısınız?
evet düşünebilir misin biz?
Şey geldi de bilgisayarın üzerine
Evet geldi uzun.
burayı bir kontrol etmemiz lazım.
Uzun süredir. Bir şey etseniz baksanız. Devam edeyim, tamam. Okuyamadığım için durdum.
Evet evet, okuyamadığımız için şimdi düzelecek herhalde.
Tamam.
Şuradan şuradan okuyalım.
Ha, buradan mı okuyalım?
Evet.
Onu sen oku, ben okuyamıyorum çünkü.
Hı hı, tamam.
Ha.
Gençler kehfe sığındıkları zaman dediler ki Rabbimiz ledününden bize rahmet ver ve işimizden bize bir rüşt hazırla.
Şimdi gençler ne istiyor?
Geldi bu arada.
Geldi mi?
Aha.
Gençler ne istiyorlar biliyor musun? Gençler diyorlar ki biz mağaraya sığınmak falan istemiyoruz.
Evet.
Biz ledünni olarak beni korumanı istiyoruz. Bizi korumanı istiyoruz.
Evet.
Bizi öyle bir koru ki biraz sonra gelip bizi öldürecekler.
Hı hı.
Peşimizdekiler. Biz buraya sığındık.
Evet.
Bizi nasıl koruyacaksan koru. Normalde koruyamazsın diyorlar.
Hı hı. Evet.
Bakalım Allah nasıl koruyacak onları.
Bakalım.
Evet. Ledünden bize rahmet ver. Acı yani. Bize acı.
Hı hı. Evet.
Ve işimizden bize bir rüşt hazırla.
olgunluk hazırla. Biz bunu hak edelim.
Hı hı.
Bize öyle bir şey hazırla ki müthiş bir şey olsun. Acayiplik, hani orada soruyor ya, acayiplik mi sandın diyor.
Evet. Evet.
Çok acayip olsun diyor. Bu yaptı, istediğim şey çok acayip olsun.
Ha. Evet.
Acayip bir şey istiyorum senden diyor.
Evet.
Sayılı seneler onları kehfte kulakları üzerine vurduk. Yani fononları iletmedik. Onlara hiçbir şey göndermedik. Sadece rüyalarında kaldılar diyelim, öyle düşünelim.
Hı hı.
Sonra onları bahsettik ki, yani uyandırdık ki böylece ne kadar kaldıklarını bilsinler, saysınlar.
Evet. Evet.
Biz ne kadar burada uyuyakaldık diye sorsunlar.
Hı hı.
İki hizipten, iki gruptan hangisinin daha iyi sayacağını bilelim, besbelli edelim.
Evet.
Yani sen mi doğru söylüyorsun, ben mi doğru söylüyorum? Bunlardan hangisi doğru? Tartışma olayı var.
Hı hı.
Gelelim şeye, devam edelim.
Hı hı.
Onların haberini sana hak olarak kıssalıyoruz. Onları sana gerçek anlamda anlatıyoruz.
Evet.
Ledünni dedin ya, Allah kıskıvrak yakaladın.
Ledünni. Evet.
Ledünni olarak anlatıyor. Bak dikkat. Evet, evet.
Aa, evet.
Çünkü Allah'ı ısmarladın.
Evet. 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 Evet.
Ismarladın, ledünni istedin.
E, ledünni olarak geliyor.
Genci, duasını, evet Allah dualara icabet edicidir, muciptir.
Evet. Evet.
Şüphesiz onlar Rablerine iman eden gençlerdi. İşte bunu istiyor Allah. Sevdiği şey.
Evet.
Ve biz onlara hidayet ziyade ettik ve biz onları hidayet üzerine hidayet verdik.
Hı hı.
Kalpleri üzerine rabıta verdik. Kalp burada zannettiğimiz kalpten ziyade bir başka anlamı var.
Evet.
Kalıp, kalıp, kalıp.
Kalıp. Kalıp.
Yani mesela kalpazan demek kötü kalpli demek.
Evet.
Kalpazan. Kalbi kötü adam demek.
Kalıbı kötü.
Evet, yani kalp para basmak falan deniyor ya.
Hı hı. Evet.
Kalp bir şey bir şey çevirmektir. Kalbin asıl anlamı ise, gerçek anlamı ise kalbin Matrix, bir matematik dalı.
Hı hı. Matrix, evet.
Matrix. Şimdi Matrix nedir?
Matrix.
Evet, Matrix kalıp demek. Mağaranın içi nedir? O da bir kalıp.
Evet. Kalp dediğimiz kalıp, evet bu.
Kalıp, evet. Rakim Matrix'tir.
Rakim.
Oradaki Rakim Matrix'tir.
Evet.
Matrix filmini biliyorsun.
Evet.
İnsanlar mağaralarda uyurlar ama her şey aşağıda devam eder.
Evet.
Değil mi o filmi hatırla.
Evet, evet. Onları şu şöyle oturdukları yerden uyuyorlar fakat aşağıda dövüşüyorlar.
Falan, evet. Uyuyorlar. Dünya devam ediyor.
Devam ediyor falan.
Evet.
Evet.
Şimdi bakın ona benzer bir şey burada var. Onlara kalpleri üzerinde rabıta verdik. Kalpleri.
Hı hı.
Şimdi kalpleri ve rabıtayı açıklayalım ikisini. Ayetin birinde der ki Allah bize, hepimize, biz sizin geceleyin canınızı alırız.
Evet.
Geceleyin.
Dilersek sabah bırakırız, aşağı bırakırız. Bakın bir yukarı alınıyor. Onlar Matrix'te uyuyorlar.
Evet.
Hepimiz orada uyuyoruz.
Evet.
Dilersek onları iade eder, aşağı bırakırız.
Evet.
Yani uyanırsın, ölmemişim dersin.
Evet.
Ama dilersek de öldürürüz onları, yanımıza alırız.
Evet.
Şimdi rabıtaya dönelim tekrar. Kalpleri üzerine rabıta verdik. Onların Matrix kalıpları üzerine bir aşağıyı kontrol eden mekanizma, bir rabıta verdik.
Ne? Ha, evet.
Bir bağlantı verdik.
Bir bağlantı verdik.
Aşağıyla ilgili.
Hı hı.
Aşağıyla ilgili. O da işte sevgili saygıdeğer hanımefendim
Hı hı. Esra Hanım'ın.
Esra Hanım'ın bize sorduğu ışığı anlatacağım. O rabıta ne oldu da oraya kadar geldik şimdi.
Ha, evet. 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 Evet.
Neyse, rabıta verdik. Kalktıkları zaman dediler ki Rabbimiz göklerin ve arzın Rabbidir. İşte belli bu ayet.
Evet.
Onun berisinden beraberinde ilah ilaheye dua etmeyiz yoksa saçmalamış oluruz. Yani ilah ilaheyi zaten yazdık bir önce.
Evet. Evet. Yazdık. Evet.
1 ve 0'ları yazdık.
Hı hı.
Bakın matematikten bahsediyoruz. Sürekli matematik.
Evet.
Şunlar bizim kavmimiz. Onun berisinden beraberinde alihe edindiler. Bu insanlar ilah ilaheye dua etmeyip alihe edindiler. Allah'lar edindiler. Allah'tan başka Allah var mıdır?
Yok.
Yoktur.
Olmaz öyle.
Allah bir tanedir.
Evet. Çoğulu da olmaz. Geçen programda açıkladınız.
Olmaz. Allah'lar olmaz. Yok öyle şey.
Evet. Açıkladınız onu.
Allah bir tektir ama gördük ikişer ikişer yaratıyor her şeyi.
Evet.
Neyse. Onlara dair apaçık
Sultan.
sultan getirmeleri gerekmez miydi? Yani saltanat üzerine bir şey.
Hı hı.
Allah'a karşı bir yalanı iftira eden kimseden daha zalim kim olabilir? Bu onların aralarında konuşma olayı. Bu gençler tertemiz.
Evet.
Allah onların temizliklerini vurgulamak için bakın diyor. Teypledim diyor. Tape yaptım diyor.
He, evet.
Bakın ne güzel konuşuyorlar.
Tapeledim. Bunları konuştunuz.
Ben bunları konuştukları için bu adamları sevdim, bu gençleri diyor Allah. Bize bir örnek gösteriyor.
He, evet. Evet.
Bu konuşmaları çok sevdim diyor.
Konuşmalarını veriyor.
Bakın benden başkası konuşmuyorlar diyor.
Evet. Evet. İlginç.
Devam edelim.
Devam edelim.
Onlardan ve onların Allah'tan başka bir kulluk ediyor olduklarından kurtulduğunuz zaman keyfe sığının.
Kulluk. Keyfe.
Yani mağaraya sığının.
Evet.
Mağaraya eğer. Bakacağım.
Mağaraysa eğer.
Rabbimiz, şimdi bakın şeye de keyif deniyor biliyor musunuz? Kangurunun kesesine.
Keyif. O da mağara gibi bir şey zaten.
Keyiftir. Mağara zaten. O bebek orada.
Mağara, evet. Evet.
Orada büyüyor ve orada emiyor anne sütünü.
Evet. Evet.
Öyle bir şey bu. Rabbim size rahmetinden genişleten ve refakat eşliğinde işinizi size hafifletsin. Bu onların konuşmaları.
Evet.
Güneşi görürsün.
Doğduğu zaman kehftekilerinden sağ yana çekilir, battığı zaman da sol yana ödünçlenir. Şimdi tabii kelimeler biraz karışmış ama ben şöyle anlatayım.
Hı hı. Hı hı.
Fizikte ve kuantum mekaniğinde sağ el kaidesi vardır.
Evet. Sağ el kaidesi.
Evet. Bunu fizik okuyanlar bilirler.
Evet.
Bir akımın yönünü bulmak için o şeyi tutarsınız teli, bu parmak sizi yukarı götürür.
Hı hı. Hı hı.
Sağ eldir.
Sağ el kaide.
Dönelim şimdi.
Ayete geri dönelim.
Evet. Güneşi görürsün. Sağ yana çekilir. Sağ el kaidesiyle.
Hı hı.
Güneş dediği orada biliyorsunuz kuantlar değil mi? Ondan ne geliyor bize güneşten?
Evet, bir fizik kanunuyla güneşten.
Bizi yakan nedir? Güneşten gelen kuantlar.
Evet.
Güneş bahane.
Evet.
Kaynak.
Evet.
Bize gelen ne? Beni ısıtan ne?
Güneş ışığı.
Yani yoğurt sürüyorum değil mi sağıma soluma?
<laughs>
Ben o güneşe sorarım.
Evet.
Evet. Battığı zaman sol yana ödünçlenir. Şimdi sağ el kaidesi olduğu gibi de sol yana ödünçlenir diyor.
Hı hı.
Bunu da şeyde anlatacağız Allah nasip ederse. Çift yarık deneyinde.
Çift yarık deneyi.
Çift yarık deneyinde bir tek foton, bir iken iki olur.
Hı hı. Hı hı.
İki yarık buldum, iki yerden geçer.
Evet.
Birinde fotonun parçacık özelliği
Onun resmi vardı.
varsa,
Dilerseniz. Evet, biraz sonra rejide arkadaşlar hazırlar zaten.
peki eğer parçacık halinde geçer, ikiye nasıl ayrılır? Bir insan nasıl iki tane olur A ve B?
Evet.
İşte burada bir önce anlattığımda da A ve B çift yarık deneyiydi.
Hı hı.
Allah bir tane ama yaratıklar iki tane dedim.
Evet. Çift yarık deneyinde çift yarık deneyi açıklamış olur.
Evet. Evet, şimdi çift yarık deneyine ayete dönelim.
Ayete dönelim o zaman arkadaşlar.
Hı hı.
Hı hı.
Şimdi bu sağ ve solu anlatıyor. Şimdi çift yarıktan bir kişi geçiyor, bir İbrahim geçiyor, iki kişi oluyor.
İki İbrahim oluyor.
Ama şöyle, İbrahim bir parçacık, iki dalgacık.
Hmm.
Bakın gene cinler insanların ortak mayasına geldik.
Evet.
İnsanlar ve cinler bir arada hem parçacık hem dalgacık.
Hı hı.
Buna dualite deniyor.
Dualite.
Evet, ikili tabiat deniyor.
Hı hı.
Bir foton hem parçacıktır hem dalgacıktır. Güneşten çıktığı zaman dalgacıktır. Koskoca dünyaya
Çarptığı zaman parçacık
evet 8 dakika sonra gelip de benim yoğurt sürmekte olduğum <laughs> plajın <laughs> oraya çarptığı zaman parçacık.
parçacığa dönüşüyor.
Bak gördün mü?
Evet.
Geliyor elektron koparıyor benden. Ben de yanıyorum o sırada.
Evet.
Yoğurt meselesi.
Yoğurt iyi geliyor.
Evet.
<laughs> Orası çok önemli zaten.
En önemli.
<laughs> Orası çok önemli.
Çok önemli. Evet.
İşte güneşi görürsün. Doğduğu zaman keyiflerinde sağ yanı çekilir. Battığı zaman sol yanı ödünçlenir. Çift yarıktan geçtiler. Bir kısmı parçacık fiziğine göre.
Hı hı.
Parçacık fiziğine göre bir kısmı. Parçacık, bir kısmı da dalgacık fiziğine göre.
Dalgacık.
İşte dalgacık fiziği diye bir fizik de var.
Evet. Evet. Evet.
O da var.
Evet.
Maxwell dalgaları.
Evet.
Maxwell dalgalarına göre aynı zamanda dalgacık oluyor.
Evet.
Yani bir insan niye iki tane oluyor? Biri parçacık, ikisi dalgacık. Sonra birleşiyorlar, gene, biz gene insan olduk.
Dalgacık.
Ama bir fark var, iki kere iki tane insan olduk.
Evet. Evet.
O şekilde.
Evet.
Ondan ne dedik? 0.17 okuyorum. Güneşi görürsün. Doğduğu zaman keyiflerinden sağ yana çekilir. Battığı zaman sol yana ödünçlenir.
Evet.
Bu geri gitmek anlamında.
Evet.
Ve onlar ondan bir genişlik derinlik içindedirler. Yani bir yüzey içinde, içeride altta bir jeodezi içindedirler.
Hı hı. Jeodezi içindedir.
Jeodezi bir mağaranın içinin şekline denir.
Evet.
Yani biçimsizliğin biçimine jeodezi denir.
Evet.
Ya da yer coğrafyası denir. İşte neyse adı, böyle bir şey.
Evet. Hı hı. Ve onlar bir genişlik derinlik içindedirler.
Evet, yani mağaranın ortası sanki bir genişlik derinlik varmış gibi söylüyor.
İşte bu. Evet. Evet. İşte bu Allah'ın
İşte bu Allah'ın ayetleridir. Allah kimi yola sokarsa artık gelmiştir.
o yola gelmiştir.
Kimi saptırırsa da artık ona mürşit, veli bulamazsın.
Veli bulamaz.
Ona bir dost bulamazsın. Yol gösterici bulamazsın.
Evet.
Devam edelim.
Devam edelim.
Bunlar anlaşıldığı için geçiyorum. Bunlar anlaşılıyor.
Bunlar anlaşılıyor. Evet.
Evet.
Evet. 16.
Evet, 16. Onlarda ve onların Allah'tan başka.
Bunu almıştık. Bir sonrakini alalım arkadaşlar.
16, 17.
18. ayeti. Kehf suresi 18. ayeti alalım.
18.
Bu 17. Bir üstü var mı? Bir üstü. 17, 18.
Şimdi bunun devamı var arkadaşlar.
0.16 var, 0.17 var, bir de 0.18. Yani arkadaki, evet bu.
Onu izleyen ayet.
Evet. Sen onları uyanık.
Hah, geldi.
Evet.
Sen onları teyakkuzda sanırsın. Şimdi burada yakaza nedir biliyor musunuz? Teyakkuz.
Teyakkuz.
Uyanıklık değil o.
Evet.
Yakaza şudur.
Yakaza.
Hı hı. Kelimenin kökü teyakkuz. Yani yakaza, yakaza.
Teyakkuz. Hı hı.
Yakaza uykuyu yönetmek denir.
Hı.
Yani uyanık uyku denir.
Uyanık uyku.
Evet, hani Mevlana'nın meşhur bir duruşu vardır.
Evet. Hı hı.
Yakaza halindedir, teyakkuz halindedir.
Hı hı.
Teyakkuz alarmdır.
Hı hı.
Her an yine dönebilirsin dünyaya.
Hı. Evet.
Gittiğin yerden her an dünyaya dönebiliyorsun.
Evet.
Teyakkuz odur.
Evet.
Onları sen uyanık uyku halinde zannedersin. Bakın ne güzel anlattı.
Evet.
Teyakkuz, uyanık uyku demek.
Evet. Evet.
Yakaza.
Evet.
Onları teyakkuza sanırsın. Onlar rükut O kelimeyi de düzeltmemiz gerekiyor. Onlar ne uykudadırlar ne uyanıktırlar.
Evet.
Kelime bu.
Kelime bu aslında. Ne
Evet, aslında bu. Tabii yani Kur'an'ı bilmeyen biri anlattığı zaman mahvolursun.
Hı hı. Mahvoluyor.
Allah bizi korusun.
Evet. Evet. Evet.
Allah bizi korusun.
Evet.
Onlar ne uykudadırlar ne uyanıktırlar.
Evet.
Onları sağ yana ve sol yana çeviririz.
Evet.
Onları niye çeviririz? Çünkü şöyle bir şey söylemem gerekiyor. O mağaranın olduğu yer geniş yeri diyor ya.
Evet.
Sonra onlar daralıyor.
Hı hı.
Bu bir kara delik şeyidir. Tekilliğinin gramofon gibi bir şeklidir.
Ha, evet.
Aşağıya düştüğü zaman bunlar döne döne düşerler.
Hı hı.
Onları biz çeviriyoruz dediği zaman onların anıları, hatıraları, zamanları, uzay zamanları hepsi kayda geçiyor onların.
Evet. Ha, evet. Hı hı. Hı hı. Kayıtlanır, alınır.
Evet, kayıt altına alınmış oluyor.
Kayıtları alınır. Kayıt altına alınır.
Şimdi
Onları sağ yana ve sol yana çeviririz.
evet.
Köpekleri de
Köpekleri de işte ön ayaklarını uzatmış girişe doğru gidiyor. Evet, şimdi yani mağaranın girişi var.
üzerlerine çık.
Mağaranın girişi.
Evet.
Methal deniyor.
Hı hı.
Yani bizde ne deniyor? Antre.
Antre, giriş.
Matematik olarak bunun da matematiği var.
Evet. Hı hı.
O da matematik bir şey o da.
Evet. Evet. Evet.
Antre.
Hı hı.
Giriş olarak.
Hı hı.
Devam ediyorum.
Köpekleri de uzuvlarını uzatmış girişe doğru.
Evet, orada köpekler duruyor. Köpek orada ön ayaklarını uzatmış olarak duruyor.
Hı hı.
Peki ne yapıyor köpek orada? Bakın mağaranın dışında ayaklar.
Evet.
Sphinx var orada.
Aa evet, Sphinx duruşu gibi.
Tabii Sphinx'in bu ayaklar dışarıda.
Şuradan ayakları kalmış.
Ama kendi içeride köpeğin.
Dışarıda kalmış. Evet.
Kendi içeride.
Evet.
Buna benzer bir hayvan daha hatırlıyor musun? Ben hatırlıyorum. Musa'nın ve Yuşa diyorum, kardeşi Harun'un getirdiği bir şey vardı, altın buzağı.
Harun'un. Ha, inek var. Evet. İnek var.
Evet, bakın hem dünyaya değiyor hem değmiyor.
Evet. İçi dışına çıkan.
Çıkıyor. Şimdi bu hayvan da aynı durumda, köpek de aynı durumda.
Evet. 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 Yani şeyin mağaranın dışında şeyleri kalmış.
Evet. Evet.
Ön uzuvları kalmış.
Evet.
Evet.
Bu böyle bir şey. Yani niye hayvanlara ne işimiz var dersen var dostum. Sen Aslan Burcu'ndasın.
Evet.
İçerideki arkadaşın Boğa Burcu'ndan, öbürü işte Yengeç Burcu'ndan, Koç, öyle gidiyor bu işler.
Koç burcundan, Yengeç burcu. Evet.
Tamam mı? Şimdi o arayüz diye bir şey var.
Evet.
Hayvan arayüzleri Buruç suresinde geçer.
Evet.
Burada da bir arayüz yapılmış. Bu insanlar köpek arayüzüyle, hani nasıl ki Musa ve Harun şey arayüzüyle oldularsa inek, Bakara suresi.
Evet. Hı hı.
Bakara ya surenin adı.
Evet, Bakara suresi.
İnek suresinde, evet.
Arayüzüyle geçtiler.
Bunlar da köpeğin arayüzünde orada duruyorlar.
Köpeğin arayüzünde geçiyor. Geçiyorlar.
Devam edelim.
Evet.
Üzerlerine çıksaydın.
Bir dakika, köpekler uzatmış girişe doğru yatıyor anlamında.
Hı hı.
O, yani Sphinx duruşu deniyor ona.
Sphinx duruşunda.
Sphinxler garip yaratıklardır.
Evet.
Kanatları vardır, düşmüştür.
Hı hı.
Ayakları aslandır.
Hı hı.
İşte boğadır. Vücutlar boğadır.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra ve yüzleri insandır Sphinxler, hatırlayın.
Evet.
Bunlar Allah'ın dört arşını taşıyan dört meleğin yüzleridir bunlar.
Evet.
Onlar da konuşuruz.
Evet. Evet.
Böyle o kadar çok şey anlatacak şey var ki nasıl yapacağız bilmiyorum ama onu da konuşacağız.
Oh, evet, evet. Evet, evet. Evet.
Dönelim şimdi neden hayvan arayüzlerine geldik.
Hı hı.
Şimdi birdenbire diyor ki üzerlerine çıksaydın elbette onlardan dönüp kaçardın ve bu onlardan dolayı dehşete dolardın. Şimdi Matrix'te adam uyuyor.
Evet.
Gidiyorsun, yanına gidiyorsun, dürtüyorsun.
Hı hı.
Hemşerim bakar mısın, ateş var mı falan diyorsun. Ben sigara içmiyorum.
<laughs> Evet.
Ateş var mı diyorsun. Adam uyanık, uyanık ama cevap vermiyor.
Uyuyor.
Anne ne oluyor burada?
Evet.
Özellikle anne. <laughs> Ondan sonra devam edelim.
<laughs> Devam edelim ayete.
Ha, açalım. Evet. Üzerine çıksaydın. Şimdi bakın. Bir gözlemci bir gözlemi yapmak için görmediği bir şeyin üzerine çıkmak zorundadır.
Evet.
Mesela bir gün anlatacağız ama bugün biraz giriş yapalım.
Hı hı.
Schrödinger diye bir Alman bilim insanının bir deneyi var.
Bilim adamı.
Bu deneyde şöyle bir şey var. Elektrik ve manyetik veya bir şey parçacık veya dalgacık özelliklerinden birine ayrışırsa bunlardan birinde mesela şöyle bir deney yapmış.
Hı hı. Hı hı.
Bu demiş uranyum.
Hı hı.